Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi Vatan Bilgisayar'ın şey bölümündeyim. Bilgisayar bölümündeyim ve karşımda bir haftadır merak ettiğim Lenovo'nun yeni çıkardığı tablet laptop karışımı ön arka kameralı güzel çalışan bir bilgisayar olan yeni nesil premium laptopu olan Lenovo IdeaPad Duet 5. Gerçekten çok güzel bilgisayarla karşı karşıyayım ve bilgisayar görüyorsunuz. Karşımda, gelin onun özelliklerinden size anlatayım. Evet, görüyorsunuz yeni çıkardığı Lenovo'nun IdeaPad Duet 5 13. nesil Intel Core i5 335U 8 GB 256 GB'lık SSD'si var. 12.4 inçlik bir Windows 11'li böyle laptop tablet. Gerçekten çok güzel. Bunu böyle tık çıkarttığınızda tablet oluyor. Yani bu bununla dahilinde geliyor arkadaşlar bu kılıf. Böyle ayrıyeten böyle şey yapabiliyorsun. Bunu böyle tak takıyorsunuz arkasında, mıknatısı çünkü. Mıknatıslı olduğu için böyle tak yapışıyor. Yani böyle kapattığınızda da böyle şey yapabiliyorsunuz. Çalışma odanızda da şıklık katar diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım, bir inceleyin bilgisayarımızı. Şöyle oturum açma diyorum. Evet. Ama güzel yani. Böyle bakıyorum touchpad'ine. Gerçekten çok güzel. Özellikleri burada. 256 GB'lık NVMe SSD diski var. Intel Core Iris Xe grafik ekran kartı paylaşımlı 12.4 inçlik dokunmatik 2560'a 1600 inç ekran var. Yani o çözünürlükte. Windows 11 10 64 yani böyle arayüzü var. 1.2 kilogram böyle ince sayılır. Çok ince. Çok güzel bir ağırlıkta bir laptop. USB 3.2 Type-C Gen 1 bağlantısı var. Bluetooth 5.1 destekliyor. Türkçe QWERTY klavye var. Notebook şarj adaptörü birlikte veriliyor ve kalemiyle de beraber satın alabiliyorsunuz bu. Bazılarında kalemi çıkıyor, bazılarında kalemsiz. Böyle görüyorsunuz. Arayüzü bu şekilde. Burada bildiğiniz, alıştığınız Windows 11'in böyle arayüzü. Böyle burada merkezde şey yapılmış. Bir de size bir öğrendiğim, bununla ilgili bilgisayarlarla ilgili öğrendiğim birkaç şey var. İki tanesini şey yapacağım. Windows'e basılı tutuyoruz ve bakınız ne çıktı. Mikrofon girişi. Böyle gocunmak istemediğinizde Windows'a H'ye bastığınızda böyle şey yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel çalışıyor. Ve keyifli garantili bir yıl 6999 liradan başlayan fiyatlarla garantisi şey yapıyor. 2 yıl, 3 yıl böyle isterseniz böyle garantisi seçeneğini siz belirleyebiliyorsunuz. KDV dahildir. Bunun biliyorsunuz Lenovo'lar menşe içinde yapılıyor. O kadar önemli değil. Asıl önemli olan burası. Şöyle bakıyorum. Özelliklerini size gösteriyorum. Ve uzun uzadıya dilim döndüğünce söylememe gerek yok zaten. Zaten bunların çoğunuz hepiniz biliyorsunuz. Böyle göstereyim size yine de arkadaşlar böyle yazıları.
Gerçekten böyle şey yaptılar. Böyle özellikler var. Burada biliyorsunuz Türkçe QWERTY klavyeler buradan böyle görüyorsunuz, buradan şey yapılıyor. Enter burada. Yani birçok laptopla aynı yani düzen. Masaüstü klavyelerden farklı. Yani ben böyle kolay alışılan böyle klavyeleri seviyorum. Böyle QWERTY olan. Hep böyle laptop olsun istemiştim. Oyun PC'imle beraber böyle bir tablet bilgisayarım olsun istedim. İşte o gün bugün yani bunu böyle bakacağım, inceleyeceğim. Bunu incelemek istedim uzun zamandır. Acaba bu ne zamandır gelecek diye işte o gün bugün. Evet. Böyle işte arkadaşlar bilgisayara baktığımız zaman. Burada böyle selfie kamerası var. Toplantılarınıza veya online canlı derslerinize işinize yarayacaktır. Burada göstereyim size yanlarını. Ses açma, kapama ve kilit tuşları var. Burada hoparlörler var. Tam şurada hemen. Şurada hoparlörler var. Hissettiriyor mu bilmiyorum. Evet. Şurada böyle elinde dokunduğunda hissediyor. Buradan böyle hava kanalları var. Buradan böyle 5 megapiksellik kamera var. Buraya yazıyor zaten 5 megapiksel. Autofocus. Autofocus özellikli kameramız var. Yandan böyle baktığınız zaman burada 3,5 mm'lik jack girişi olan var. Yer var. Burada tip C girişi var. Burada da tip C girişi var. Gerçekten çok güzel şarj yeri var. İki tane tip C girişi yapmışlar. Gerçekten çok güzel. Burası şarj, bura veri aktarımı için. Buradan baktığımız zaman burada klavyenin şurada açma kapama tuşu var. Yani Bluetooth'a bağlayabiliyorsunuz bu arka klavyeyi arkadaşlar. Böyle burada burasına baktığım zaman burada hiçbir şey yok. Bu arada şunları bir düzeltelim. Evet, şöyle koyduk. Buraya baktığımız zaman burada hiçbir şey yok. Burada da klavyeyi açma kapama tuşu yeri var sadece, o kadar. Burada hepsi bu kadar. Burada yani hoparlörler var. 3,5 mm jack girişi var. Açma kapama ve ses açma kapama tuşu var. Kilit tuşları var. Gerçekten çok güzel bilgisayar. Burada dediğim gibi 5 megapiksel kamera. Yani soluna sağına yukarısına baktığımız zaman bir de aşağısını da göstereyim. Ama önce şu kamerayı böyle koyayım. Evet. Şöyle tık çıkardığınızda buradan görüyorsunuz. Şarj dokları var. Buradan tık oturtuyorsunuz bilgisayarı ve bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. Kullanmak istemediğinizde klavyeyi buradan tık çıkarttırıyorsunuz böyle. Tablet gibi kullanabiliyorsunuz. Buradan da şey koymuşlar. Tip C girişi iki tane benzer. Ama o burayı için ataçman görevi görüyor. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız genel olarak bu şekilde. Onu böyle şey yaptık ve Bluetooth'a bağladığımız zaman da böyle bir ikon çıktı. Onu da şöyle göstereyim. Yeni Duet klavyesi bulundu. Onu tekrar bir göstereyim. Şöyle bir kamerayı koyayım. Evet. Ama önce bu bilgisayarı şöyle koymamız gerekiyor. Heh. Bilgisayar etiketini diğer bilgisayar yanında Yoga Slim var. Onun şeyini buraya koyduk. Bununki de burada. Evet. Şöyle buradan tık çıkarttığınızda şöyle bir şey çıkıyor yazı. Gördünüz mü? Böyle bir şey çıktı. Bunu böyle tık oturduğunuz zamansa olmadı. Onu böyle tık oturtmanız gerekiyor. Evet. Şöyle yeni Duet 5 böyle şey bulundu diye yazı çıkıyor. Evet. Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz bu bilgisayarla ilgili düşüncenizi yorumlarınızı aşağıya yazın.